D vitamini eksikliğinin en belirgin belirtileri. Bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Halsizlik ve yorgunluk şikayeti, ısınamama ve sürekli üşüme problemi, kuvvet kaybı ve denge kurmada zorluk, terleme, sık ortaya çıkan baş ağrıları, saç dökülmesi ve tırnak kırılması, göz altlarında beliren koyu halkalar, değişiklik gösteren ruh hali, uyku problemleri, zor kilo verme ya da verememe, depresyon ve bunalım hali. D vitamini eksikliğinin yol açabileceği hastalıklar. Unutkanlık, dikkat eksikliği, konsantrasyon zayıflığı, M S, Parkinson, yaşlılıkta Alzheimer hastalığı ve çocuklukta otizm yaptığı bilinmekte. D vitamini eksikliğinde depresyon, bipolar bozukluk gibi psikolojik rahatsızlıklar, kronik yorgunluk, yaygın kas kemik ağrısı, kemik erimesi, insülin direnci, büyüme gelişme geriliği gözlenebilmekte. Bağışıklık sisteminin zayıf çalışmasına neden olarak sık tekrarlayan enfeksiyonlar gelişebilmekte. Astım, kurdeşen gibi alerjik rahatsızlıklara da neden olabilmekte. Şeker hastalığına yakalanma riskini sekiz kat arttırabilmekte. Bağırsaklardan kalsiyum ve magnezyum emilimini arttırdığı ve böbreklerden atılımını azalttığı için kalsiyum ve magnezyum eksikliğine de yol açabildiği görülmüştür. D vitamini eksikliğinde metabolizma yavaşladığı için özellikle bel ve basen bölgesinde yağlanma artışı gözlenmiştir. Düzenli spor yapmasına ve diyetine uymasına rağmen kilo veremeyenlerin D vitamini düzeyine baktırması önerilmekte. En sık meme ve prostat olmak üzere on altı ayrı kanser gelişiminde etkisi olduğu saptanmıştır. Hipertansiyon, kalp yetmezliği, kardiyovasküler hastalıklardan korunma açısından da önemlidir. D vitamini eksikliği en çok kimlerde görülür? Açık tenliler, kapalı ortamda çalışanlar, yaşlı kişiler, beslenme bozukluğu olanlar, güneş ışığından korunmak için yüksek faktörlü güneş koruyucu krem kullananlar, kapalı giysiler giyenler, gebe ve emziren kadınlar, böbrek hastalığı olanlar, karaciğer hastalığı olanlar. D vitamini içeren besinler. D vitamini kış aylarında en çok eksikliği görülen vitaminlerdendir. Kışın güneşi her zaman görmek mümkün olmadığı için güneş ışıkları ayrıca eğik geldiğinden D vitamini oluşumu yetersizdir. Vücudun gereksinim duyduğu D vitamininin yüzde sekseni güneş ışığıyla, yüzde yirmisi ise gıdalarla alınır. Bu nedenle öncelikli olarak güneş ışınlarından öğle saatlerinde on beş ila otuz dakika her gün doğrudan faydalanmaya çalışın.
Güneşten yeterince faydalanamadığımız sonbahar ve kış aylarında somon, sardalya, ton balığı, uskumru, balık yağı, karaciğer, yumurta sarısı, bıldırcın yumurtası, güneş görmüş mantar, süt, peynir, yoğurt, tereyağı, maydanoz, ısırgan otu gibi D vitamini yönünden zengin gıdaların bolca tüketilmesi tavsiye ediliyor. elli yaş üzeri kişilerin, sürekli kemik ve kas ağrısı şikayeti olanların, güneş görmeyen ofislerde çalışanların, kapalı giyim tarzı olan bayanların, bağırsaklardan yağ emilimi bozulmuş hastaların, karaciğer hastalığı olanların, kemik erimesi olanların, kış aylarında daha çok kilo alımı görülen kişilerin kan tahlili yaptırmak suretiyle D vitamini düzeylerini kontrol ettirmeleri gerekiyor. Ciddi eksiklik durumunda sadece beslenmeyle tedavi olmaz. Bu nedenle D vitamini preparatları doktor kontrolünde tercih edilmeli. Günlük güneş ışığı alımına da çok özen gösterilmeli. Covid on dokuz ve D vitamini eksikliği ilişkisi. Güçlü bir bağışıklık sistemi için D vitamininin gerekli olduğu malum. D vitamini ve Covid on dokuz ile ilgili araştırmalar yeni başlarken, önceki araştırmalar D vitamininin solunum yolu enfeksiyonu riskini azaltmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz grip salgınını inceleyen araştırmacılar, kanda normal D vitamini seviyelerine sahip hastaların ölme olasılığının daha düşük olduğunu tespit etmiştir. Dolayısıyla D vitamininin Covid on dokuz semptomlarını hafifletebileceği düşüncesi doğmuştur. Araştırmacılar, D vitamini eksikliği olan Covid on dokuz nedeniyle hastaneye yatırılan bu kişilerin şiddetli semptomlara sahip olduğunu veya Covid on dokuzdan ölme olasılığının yüksek olduğunu söylüyor. Bilim adamları ayrıca virüsle mücadele ederken fayda sağlayan çinko ve C vitamini de dahil olmak üzere potansiyel tedavi olarak diğer besinleri de göz önünde bulunduruyor. Bir çalışmada kanda düşük çinko seviyesine sahip hastaların Covid on dokuzdan ölme olasılığının daha yüksek olduğu bildirilmiştir. Araştırmalar düşük D vitamini seviyesinin Covid on dokuzun şiddetini arttırabileceğini gösterdiği için D vitamini seviyenizi takip etmek bugünlerde çok daha önem kazanıyor. D vitamini hakkında bilmeniz gereken dokuz bilgi. bir. En önemli D vitamini kaynağı güneştir. Vücudumuz güneş ışığını kullanarak D vitaminini sentezler. Besinlerle alınması zordur. Çünkü çok az besinde D vitamini vardır. iki. Günlük alınması gereken D vitamini miktarı sekiz yüz ila bin ünitedir.
Yeterli D vitamininin alınması için günde on beş dakika, en az on beş dakika yüz, kol ve ellerin güneş ışığını görmesi gerek. üç. Türkiye güneşli bir ülke olmasına rağmen ülkemizde yirmi yaş üzeri her on kişiden dokuzunda D vitamininin yetersiz olduğu görülmüştür. dört. D vitamini kalsiyum emiliminde önemli bir rol oynar. Bu nedenle güçlü kemikler için D vitaminine ihtiyacımız var. D vitamini kemik erimesine, tıbbi adıyla osteoporoza karşı da koruma sağlıyor. beş. D vitamini kasların hareket edebilmesine, sinirlerin beyinden vücudun diğer bölümlerine mesaj taşıyabilmesine yardımcı oluyor. Bağışıklık sistemimiz bakteri ve virüslerle savaşmak için D vitaminine ihtiyaç duyuyor. altı. Son dönemde yapılan bilimsel çalışmalarda D vitamininin hipertansiyon ve şeker hastalığı gibi kronik hastalıklara karşı koruma sağladığı görüldü. yedi. D vitamini vücudumuzda çok önemli görevler üstleniyor. Özellikle yeterince güneş alamıyorsanız doktor kontrolünde D vitamini takviyesi almalısınız. sekiz. D vitamininin fazlası vücudumuza zarar verebiliyor. D vitamini takviyesini mutlaka doktor kontrolünde yapmalısınız. dokuz. D vitamini daha çok deniz ürünlerinde bulunuyor. D vitamini yönünden zengin besinleri videomuzda anlattık. Kıymetli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Sizden her zamanki gibi ricamız kanalımıza abone olmanız, zili de aktif etmeniz.